Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Yeni bir videoda da sizlerle beraberiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz de Şarköy'de yuvarlanıp gidiyoruz. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Saat 9 civarı çıktım, bakalım meydana kutlama falan bir şey var mı yok mu? Gerçi yaklaşık bir hafta 10 gündür de çıkmıyorum açıkçası. Tekirdağ'da hastanede işlerimiz vardı, onları hallettik. Çok şükür. Şimdi evimizdeyiz, geldik. Bakalım meydanda bir şeyler var mı? Deniz çok durgun maşallah.
Yanındaki iyi.
Buralara da bir şeyler ekler. Sevgi yolunda. Sevgi yolunun bazı yerlerinde. Burada bir şeyler yapıyorlar. Su borusunu çekmişler sulama için. Bir şeyler yapılıyor. Sevgi yolunda bozuk olan yerler asfalt yapmışlar. Her tarafta değil, bazı yerlere. Sevgi yolunun alt tarafındaki doğalgaz geçen yerleri tamir işlemi yapılmış, bitmiş. Taşlar falan oralarda söküldü. Bu giden de arkadan Hüseyin Bey'e benziyor ama büyük bir ihtimalle o. Arkadan baktım Hüseyin Bey'e benziyor dedim bu ama büyük bir ihtimalle dedim Hüseyin Bey.
Teşekkür Hasancığım canım sağ olasın.
Nasılsın, iyi misin Hüseyin Bey?
23 Nisan bayramımız kutlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah baba. Sağ ol.
<laughs> Doğru tahmin etmişim. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Burada bir şeyler olacak demek ki, fakat saat itibariyle şu anda bir şeyler yok. Demek ki ileriki saatlerde olacaksa olacak. Şu anda gördüğüm kadarıyla burada bir ön hazırlık var. Kutlama falan meydanda.
İşte millet izlesin diye yerler. Helal olsun sana, yakışır.
Sıcak sıcak.
Ramazan'dan sonra inşallah. Şimdi Ramazan'da kapalıyız. Oturmak için yerler hazırlanmış. Bilmiyorum nasip olur mu olmaz mı? Çok da fazla duramayacağım burada açıkçası. Bir dünya balon getirmişler. Çocuklar için nazar. Ama satılıyordur ama.
S. Prova. Ses deneme. S A.
Burada da büyük Türk bayrağı ve Atatürk posteri ya da bayrağı diyeyim. Çocuklar da meydanda toplanmaya başlamışlar. Tek elle de bu işleri kıvırmak zor ama İstanbul Simit bayağı bir dolmuş. Çocuklar için güzel bir aktivite şu anda.
S. S. S.
Çocuk bayramı zaten.
Prova. Ses deneme.
Çok bozuk ya. Çok bozuk. Şöyle bir iskeleye göz atalım bakalım. Şimdi soğuk günlerin artık sonlarındayız herhalde. Hava gerçi bugün de biraz serin. Ama eminim önümüzdeki günlerde Şarköy daha da güzelleşecek. Baharın gelmesiyle. Orada kepçe çalışıyor. Ne yapıyorsa. Herhalde yağmur suyu birikince onları denize gitsin diye kül falan bir şey düşecekler.
Deniz çok durgun. Güneş de yüzünü gösterdi ama puslu zaten. Öyle bir net bir görüntü yok. Çok durgun. Bazı kişiler çıkmışlar balığa kayıkla. İleride görüyorum balık tutmak için herhalde. İşte yaz sezonu geldi, bu korkuluklar evlere şenlik. Yazık yani, yaz sezonu gelmeden bunların yapılıp bitmesi lazımdı şimdiye kadar.
Muhammed de beni çek. Dur görüşürüz. Muhammed de beni çek.
Ben de hepinizi çekeyim.
Çek abi.
Bak çektim hepinizi. El salla bakayım. Aferin. YouTube'da göreceksin kendini, tamam mı?
Hayır hayır hayır. Abi kanalın ismini söyle.
Şarköy59 abone olacaksın mı?
Abi
Hemen abone ol. Şarköy59.
Şarköy 59.
Ha.
Tamam abi hemen bakıyorum.
Düşersin, oralara girme. Bu akşam yüklerim ben bunu, izlersin.
İzleriz abi. Şarköy.
Hani izleriz abi diyorum, faaliyet yok. Nerede telefon?
Telefonum abi.
He?
Telefonum evde.
Olan bütün herkesin telefonu var, senin mi yok?
Yo. Benim evde abi.
Evde taşımıyorsun yanında.
Abi böyle değil mi?
Olsun. Bakayım. Evet.
Tamam. Abone olun.
Hemen abone ol. Kaybetme. İyi koçum benim.
Abi sen balıkçı mısın?
Yok. Ben balıkçı değilim. Ama büyüyünce olacağım. Görüyorsunuz deniz çok durgun. Bak çocuklar bile abone olmayı beceriyor. Videolarımızı izleyip abone olmayan birçok insan var. Çocuk sahnede abone oldu.
Hemen girdi. Şarköy59 yazdı. Zaten abone ol yazıyor ya. Dokunuyorsun o kadar. %72 falan da eskiden videolarımızı abone olmadan izleyen kişilerin sayısı. Şimdi %84 kişiye düşmüş. Çıkmış pardon. 100 kişiden 84 kişi abone olmadan videolarımızı izliyor. Buralarda bir çalışma var mı yok mu? İleride göremiyorum ama daha sonra kontrol edeceğiz. Burada hazırlıklar yapılıyor, hala devam ediyor. Belediye yetkilileri falan çalışıyor. 23 Nisan kutlamaları için. Sanırım ben o kadar kalamayacağım burada. Çok da söylemek istemedim ama yani eve gitmem gerekiyor. Eşim ameliyat olmuştu. Onu yalnız bırakamıyorum şu anda. Boyun fıtığı olduğu için yürütüyoruz belli aralıklarla. Yine de çıktım öyle biraz çekeyim diye. Çıkmışken var şu limanın o tarafa doğru gidelim bakalım. Orada çalışmalar ne alemde, bir de onları görüntüleyelim. Ondan sonra döneriz, eve gideriz. Evet. Zaten sağdan soldan gördüğüm kadarıyla çocuklar meydana doğru gidiyorlar. Bayram için, kutlamalar için. Sanırım biraz geç olacak herhalde. İşte anneli çocuklar da çocuklar almışlar bebeklerini. Onlar da meydana gidiyor.
Burada da ne halinde burası? Sil baştan diyelim. Yol zaten söylemeye gerek yok. Evler şenlik. Zor gidiyoruz. Parkın şu anki durumu bu. Çocuklar için eğlence falan yerleri. İskele liman arasında parke taşlar vesaire falan. Oradan yola çıksa oradan da bir geçiş yaparım. Bu taraftan da çekeriz. İşte anneler gidiyorlar çocuklarını
Falan da değil, pırtladı sadece.
bayramı. Bayramı çocuklarını götürüyor anneler. Bu basket alanları bitmişti zaten. Buradan şeyleri kaldırmışlardı. Daha önce çekmiştik. Şimdiki durum bu. Geçişlerden giriş yerlerini falan ayarlıyorlar. Buraları dediğim gibi hepsi sil baştan. Her taraf bozulmuş. Kafe türü bir şey olacak herhalde muhtemelen. Buradan geçiş yapılıyor mu? Şansımız deneyelim, oradan geçebiliriz herhalde. Yeşillik olan yerleri, toprak olacak olan yerleri toprak doldurmuşlar. Ortası zaten bölünmüş yol gibi. Bunları da ya yenilemişler ya eskiden vardı, yok vardı zaten, bak eskisi orada. Burasını yenilemişler. Burada da bir sürü parke taş var. Buralarda yeniden parke taş döşeyecekler. Şuradan çıkabilir miyim acaba ben buradan? Bir deneyeyim şansım ama. Hoppa. Zor. Buradan geçtik ama oradan nasıl geçeceğiz?
Bunlar belki çocuklar için şimdi hazırlıyorlar. Belediye belki çocuklara güzellik yapacak bilmiyorum ama ya da yaz sezonunda burada olacak bu işler. Parkın iç kısmı da böyle. Şekil A'da görüldüğü gibi. Yazın burada çok insan oturup gölgelenip sohbet ediyordu. Genellikle yaşlılarımız burayı tercih ediyorlardı. Şu anda görüldüğü gibi yeni bir düzenleme şekli olacak herhalde. Oradan da yağmur suyunu ya da başka bir şey geçiriyorlar. Her neyse. Bitince göreceğiz. Ömrümüz varsa yine çekeriz. Şarköy'ümüz için. Hayırlı olsun. Bak yine yakaladım sizi.
Ama abi akşam görürüz.
Güzel bir çalışma var. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı tüm yurttaki çocuklarımıza kutlu olsun diyorum ben de. İşte burada çocuklar işte hoplayacaklar, zıplayacaklar. Yani onlar için güzel bir eğlence olacak. Bu bayram onların bayramı. Her taraf Türk bayraklarıyla donatılmış. Balonlar falan. İzleyenler de bayağı bir toplanmış. Biz kaçalım yavaş yavaş. Atatürk Caddesi'ne. Bu şey içine girsin Atatürk Caddesi'ne. Buradan kaçayım. Buradaki inşaattaki durum ne alemde ona bir bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 katı kapı inşaatı bitmiş. Evet, tadilat yapılıyor.
Arkadaşlar şimdilik Şarköy'de durum bu. Keşke zamanım olsaydı da orada biraz daha kalabilsem diyordum ama eve dönmem gerekiyor mecbur. İnşallah başka zaman yine çekeriz. Olsun, bugün de Şarköy'ü bir gördünüz. Güzel oldu. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet, 23 Nisan Çocuk Bayramı şu anda Şarköy'de kutlanıyor. Meydan bayağı bir kalabalık. Gerçi daha önce daha erken saatlerde video çekmiştim. Bu videoda onun arkasına ilave olacak. En azından meydanı şöyle bir çekelim. Kalabalığı görsün takipçilerimiz.
İstedim ki sokakta bir surat kalmasın. Büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Merhaba selam eden insanlara değil mi? Görünce yaşım küçük ama içimdeki kıpırtı biraz ışık katıp büyüklere sizi dinlerim. Hayat
Şarköy İskele Meydanı'nda şu anda
Dağıtıp atmalı, herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı, herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Gülünce yeşil küçük ama içimde bir kıpırtı. Biraz atmalı. Sizi biliyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin gözünde bir küçük tebessüm olmalı. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin gözünde bir küçük tebessüm olmalı. Tarara.